Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olasınız, Allah razı olsun.
Ee, bir sorum olacaktı. Otizm nedir?
Otizm bir ne bileyim doğuştan bir hastalık, genetik bir hastalık herhalde.
Otizm, e, otizm e, engelli oluyor da ama şey kromozom eksikliğinden dolayı gelen bir hastalık mı? Öyle hatırlıyorum.
Biliyorum ama otizm çocuk hastalığı. Ama Down sendromlu gibi herhalde. Yanlış mı biliyorum?
E, tam manasıyla cevap veremeyeceğim ama e, otizm doğuştan e, e, benim tabirimce erken doğuma bağlı çocuklarda e, biraz daha aktif, yaramaz diyelim. Benim gözümde daha zeki. Bu kadar.
Nedir? Ee, yani normal insanlardan farklı olan birisi yani nedir? Daha fazla bilemeyeceğim ama.
E, otizm sesten, gürültüden ve ışıktan e, rahatsız olan çocuklar.
Otizm e, farklılık demektir. Yani onlar da bizim gibi insan ama şey biraz farklılıkları var yani.
Teşekkür ediyorum cevap verdiğiniz için. bir Nisan'da saat on birde Halk Eğitim Merkezi'nde programımız olacak. Sizleri de davet ediyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İlk olarak sizlere şunu sormak istiyorum. Otizmle ilk ne zaman tanıştınız? Ve otizm sizin için ne demek?
dört yaşında tanıştık. E, otizm bizim için bir e, savaş mücadelesi oldu. E, otizm hayatımıza girdiğinden bu yana e, çok şey değişti. Çocuğumuzun otizmle ilk defa biz tanıştık, ilk defa biz tanıştık otizmle. Ne olduğunu bilmiyorduk, nasıl bir rahatsızlık olduğunu bilmiyorduk. E, rüzgarla tanıştık otizmle. Ama hani eğitimle hepsini aşmaya devam ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah aşacağız.
İnşallah. Peki topluma buradan ne söylemek istersiniz?
Topluma, toplum, e, otizm bir hastalık ya da veba, bir illet değildir, bulaşıcı değildir. Herkesin diğer çocuklardan otizmli deyip ayırt etmemesini isterim. Topluma e, otizm çocukların daha iyi kaynaştırılmasını e, daha çok isterim.
Otizm bizim için e, bitmek bilmeyen dört yaşından beri verdiğimiz bir savaş. Otizmle e, Recep Efe ile dört sene öncesi tanıştık. dört senedir bu yaşına kadar hep mücadele ediyoruz. Otizm e, hapla ilaçla olacak bir tedavi değil. Eğitimle olacak bir Tedavi ve bu e, aldığımız eğitimlerle de çok yol kat ettiğimize inanıyorum. Gerçekten de.
Evet.
Nereden nereye geldik, şu anda çok iyi bir durumda. Ama bu tabii ki öğretmenlerimizin de bizim de verdiğimiz bir savaştan aldığımız bir galibiyet.
Peki, teşekkür ediyorum. İkinci sorumu soruyorum. Yaşadığınız topluma e, seslenmek isteseniz ne söylemek istersiniz?
Ne söylemek isterim? Biraz daha duyarlı olmalarını istiyorum. Özellikle ailelerden istiyorum bunu. Çocuklarına karşı e, bu durumu anlatabilmelerini istiyorum.
Otizm, e, Yağmur'la birlikte otizmle tanıştık biz. on iki yıldır bu mücadelenin içindeyiz. Otizm tam anlamıyla benim için mücadele etmek demek. Yılmadan, usanmadan, yorulmadan devam eden bir mücadelemiz var.
Evet.
Otizm mücadele etmek demek benim için.
Evet, teşekkür ederim. Ömür boyu sürecek bir mücadele. Teşekkür. Ee, yaşadığınız topluma söylemek istedikleriniz neler peki otizmle alakalı? Sizi anlamaları için.
Bizi, e, biraz daha anlayışlı olmalarını istiyoruz. Yadırgamadan bakmalarını istiyoruz. Çünkü bizim de her birey gibi toplumda özgürce yaşamaya hakkımız var. Evet ağlıyorlar, evet öfke nöbeti geçiriyorlar. Ama, e, ben mesela düşünüyorum, empati kuruyorum. Bir kere bakarım ağlayan birine ama ikincide, üçüncüde ısrarla bakmam, kimseyi rahatsız etmem. Lütfen biraz daha dikkatli olsunlar. E, bir de buradan ailelere bir şey söylemek istiyorum. Bizim dediğim gibi, e, çocuklarımızla birlikte özgürce yaşamaya hakkımız var. Çocuklarımızı kendimiz toplumdan soyutlamamalıyız bence.
Kesinlikle.
E, mümkün olduğunca ağlasalar da, bağırsalar da, öfke nöbeti de geçirseler birlikte dışarıda rahat bir şekilde yürüyebiliriz. Evet yoruluyoruz ama çocuklarımız için bu değer.
Otizm bir hastalık değil, farkındalık. Yani otizmi ben üç dört yaşındayken öğrendim. Vallahi böyle çocukları hor görmesinler. Yani çocukları sevsinler böyle çocuklar. Çünkü kendileri yaşamadıkları için bilemiyorlar. Çünkü biz yaşıyoruz bunu. Biz biliyoruz. Onlar yaşamadıkları için bize tepkileri ne bileyim böyle bir tuhaf bakıyorlar. Öyle bakmasınlar.
Otizm ben dört buçuk yaşında tanısı konuldu Merve'nin. Ama tabii doğduğundan beri çok ağlayan, çok bağıran bir çocuktu. Doktorlarımız maalesef bilemedi, tanıyı koyamadığı için biz de bilmiyoruz otizmin o zamanlar ne olduğunu. Bilemediğim için ben böyle görsel televizyonlardan, gazetelerden okuduğum kadarıyla ben kendim otizm olduğunu anladım. Ee, Çapa Tıp Fakültesine götürdük bunu biz. O zaman otizm tanısı konuldu. Dört buçuk yaşında eğitim hayatımıza başladık.
Evet.
Çok zorlukları var. Gece uyumamaları, bağırmaları. Hala da aynıdır, bağırır. Sebepsiz yere ağlar, sebepsiz yere güler.
E, şimdi iyi okuma yazmayı öğrendi öğretmenlerimin sayesinde. Okula başlattık buraya. İlk ben açtırdım buraya sınıf. Hiç yoktu özel eğitim hakkında hiçbir bilgi yok olmadığı halde. Kendim açtırdım özel eğitim sınıfımızı buraya. Açtılar. İyi de bir öğretmene denk geldik. Bu otizmli ailelere de şunu öneririm. Hiç eğitimlerini aksatmasınlar. Sadece bunu söylüyorum. Öğretmenlerine inansınlar, güvensinler. Ama hiç eğitimini kesinlikle aksatmasınlar.
Teşekkür ediyorum.
sekiz yıldan beri bu okuldayım. Her gün çocuğumun arkasında değil yanındayım. Her gün sekiz yıldan beri de bu okula geliyorum ben buraya.
Peki, teşekkür ederim. Topluma neler söylemek istersiniz?
Topluma da hani ben çocuğumla böyle bir çıktığım zaman bizi yadırgamamaları, kendi işlerinde de empati kurmalarını çok istiyorum.
Evet.
Ya bizi hani kendilerinin başına gelse acaba ne yaparlar, nasıl davranırlar? Bilhassa evde bunu çocuklarına öğretmelerini istiyorum. Ona göre davranmalar gerektiğini söylesinler.
Nisan e, Otizm Farkındalık Günü için bu röportajı gerçekleştiriyoruz. Sizlere de bir sorumuz olacaktı. E, Milli Hakimiyet İlkokulu olarak otizmli ve özel gereksinimli bireyler için, çocuklar için ne gibi çalışmalar yapılmakta?
Evet, eee, okulumuz özel gereksinimli çocuklar bakımından ilçedeki en kalabalık okul. Eee, dört tane sınıfımız, on öğrencimiz ve yedi tane öğretmenimiz mevcut, eee, okulumuzda. Özel gereksinimli çocuklarımız diğer öğrencilerimizde olduğu gibi ortak bir dilleri var. Eee, en önemli şey bu çocuklarımız için sevgi, ikincisi de eğitim. Eee, eğitim ne kadar erken başlarsa bu öğrencilerimiz için, eee, o kadar önemli ve o kadar gelişim sağlayabiliyoruz. Eee, okulumuzda aynı zamanda özel gereksinimli çocuklarımız için oluşturduğumuz, öğretmen arkadaşlarımızla oluşturduğumuz bir aktivite sınıf, sınıfımız mevcut. Eee, aktivite sınıfımızda bedensel be- becerileri yanında, e, zihinsel becerileri hepsinin, e, yer aldığı bir, e, ortam oluşturduk. İlçemizde, e, kaymakamlığımız koordinesinde başlatılan üç adım modeli projesinde tüm kurumlarımızda, okullarımızda olduğu gibi okulumuzda da uygulanmaktadır. Bu projemizin öğrencilerimize ve okulumuza çok büyük katkısı ve desteği olmuştur. Ee, kaymakamlığımızın başlattığı bu proje öğrencilerimizin ilgi ve yeteneklerini belirleme konusunda bizlere, e, adım olmuş oldu. E, tabii bunlar özel gereksinimli öğrencilerimiz de bu projeden, e, oldukça yararlanmaktadır. Öğrencilerimizin, e, tüm ilgi ve yeteneklerini bu konuda belirleme fırsatımız oldu. E, bizim de okulda yaptığımız çalışmalarda, e, kaymakamlığımız olsun, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz olsun, e, proje kapsamında bize tüm imkanları ve destekleri sunmaktadırlar.
iki Nisan Otizm Farkındalık Ayı.
Ee, sizlere soracağım ilk sorum, bakanlığımızın özel gereksinimli bireyler ve otizmli bireylere yönelik hazırladığı dijital platformlar hakkında bizlere kısaca bilgi verebilir misiniz?
Evet, e, Milli Eğitim Bakanlığımız aslında birçok dijital platform üzerinden e, paylaşım yapmakta. Özellikle e, Milli Eğitim Bakanlığı e, Özel Eğitim Genel Müdürlüğü tarafından bir protokolle GEDEX isminde bir programımız var. E, okullarımızda da bu GEDEX programını kullanıyoruz. Eğitimci, öğrenci ve velilerimiz için e, birçok ayrıcalık sunuluyor. E, Bakanlığımızın e, web sitesinde bunların hepsini takip edebiliriz.
Teşekkür ediyorum hocam. Bir diğer sorumsa İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz olarak e, özel gereksinimli bireyleri ve otizmli bireyleri anlamaya yönelik nasıl projeler geliştirilebilir?
Otizmli bireyleri anlamak gerekir. Özellikle ilçemizde e, onlara e, ve ailelerini anlamaya yönelik kafe gibi, kafeterya gibi, kıraathane gibi e, toplumun sık olarak kullanıldığı e, alanlarda farkındalık oluşturmak amacıyla e, oralarda e, otizmle ilgili farkındalık e, afişlerimizi asabiliriz. Yani hem bakanlığımız gönderiyor hem e, Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bizim hazırladığımız, okullarımızın hazırladığı afişler. Yine ee, birçok ilçemizde park mevcut, e, oyun parkları. Oyun parklarında da uygun e, yerlere bu e, afişlerimizi, görsellerimizi e, asıp e, vatandaşımızın, milletimizin e, takdirine sunmak istiyoruz. Böylece e, sadece iki Nisan tarihinde değil, günümüz, günümüzün her e, zaman diliminde onları e, anlamak gerektiğine inanıyorum. E, onları anlamak için de, ailelerini anlamak için de empati kurmak gerektiğini düşünüyorum. E, tabii otizmli olan çocuklar e, kişilerin, kişinin e, sözel ve sözel olmayan şekilde uygun ilişki kuramaması şeklinde ifade edebileceğim bir gelişimler, gelişimsel bir bozukluk olduğunu biliyoruz. E, İnşallah e, bu bakanlığımızın son yıllardaki özel eğitim öğrencilerine yönelik yaptığı hizmetlerde de e, onlara her türlü kolaylığı sağlamaya devam ediyoruz.
Teşekkür ediyorum Sayın Müdürüm. Son olarak sizler otizmle ilk ne zaman tanıştınız? Ee, var mı bir anınız?
Evet.
Paylaşmak ister misiniz?
Evet. Otizmle e, aslında güzel bir anım var. E, tabii göreve başladığımız iki binli yıllarda herhalde. iki binli yıllarda o zaman ilk kez otizmle tanışmıştım. E, İstanbul'da e, ev sahibimizin, e, kirada oturduğumuz evin sahibine bir çay e, içmeye davet edilmiştik. Meğer ev sahibimizin iki tane oğlu vardı, ortaokula giden. E, Cüneyt ve Cihat isminde. E, Cüneyt otizmli olduğunu sonradan öğrendim ben. Ama e, E, çay sohbetine kadar otizmli olduğunu bilmiyordum. E, çay sohbetinde e, tele, Cüneyt ve Cihat televizyon karşısında e, dizi izlerlerken e, ekranda o yıllarda meşhur Deli Yürek dizisi vardı. Deli Yürek dizisinde e, tabii ortaokul ve lise öğrencilerine bayağı bir hitap eden görüntüler, işte e, delikanlı ve e, biraz daha böyle kabadayı türü ifadeler kullanıldığı için çocukların çok ilgisini çekiyordu. E, ben de o esnada e, Cüneyt'in ailesine Deli Yürek dizisinden bahsederken Deli Yürek dizisinin çok ilgi çektiğini, işte biz de lisede görev yaptığımız için çocuklar böyle Efe gibi şeyde yürüdüğünü, e, koridorlarda yürüdüğünden bahsediyordum. Meğer Cüneyt beni e, kulağı bendeymiş. Biliyorsunuz e, çocuklar böyle e, hızlı öfke nöbeti geçirebiliyorlar. E, dolayısıyla e, kulağı bende olduğu için de e, e, konuşma bozuklukları veya anlama bozuklukları olduğundan ne dediğimi tam anlayamadığından beni o zaman televizyonu kapatmam gerektiği, Deli Yürek dizisinin seyredilmemesi gerektiğini falan düşünmüş. Ben o yorumu yaptığım anda bir baktım, tabii o anda elimde de çay vardı. Cüneyt'in birden üzerime çullandığını hatırlıyorum. Ee, sonra ailesi zor ayırmıştı benim. Bana vurmaya falan başlamıştı. Ben o anda ne olduğunu anlayamadım tabii. Ee, işte o öfke nöbeti geçirmiş. Ee, çok çok sevdiği bir şeye karşı bir tepki olduğunu e, düşünmüş. Ondan sonra neyse aramızı açtılar, ayırdılar falan. O zaman ben kendimi izah etmeye çalışmıştım. Yani işte Deli Yürek dizisinin e, hoş olduğunu, ilgi çektiğinden falan bahsedince e, tabii ben o zaman ilk kez şunu anlamıştım. E, otizmli çocuklara çok basit cümlelerle kendimize anlatmamız gerektiğini, ifade etmemiz gerektiğini, karmaşık cümleler ya da deyimler kullanmamamız gerektiğini o orada öğrenmiş oldum.
Evet. Evet.
Ve e, daha sonra ben gayet basit cümlelerle işte Deli Yürek dizisini çok sevdiğimi, okuldaki çocukların onu Deli Yürek için hasta olduklarından falan bahsetmiştim. Hatta işte e, Cüneyt seni de bizim okula götürelim, arkadaşlarla tanıştıralım falan derken e, aramız düzelmiş oldu. Ondan sonra o öfke nöbetinden sonra aramız böyle çok sıkı fıkı oldu.
Evet.
E, ilk kez e, otizmle böyle bir e, tanışma hikayem olmuştu iki binli yıllarda. Tabii o yıllardan bu zamana kadar hakikaten e, bakanlığımız çok ciddi e, çalışmalar yaptı. Bu çalışmaların içerisinde de e, çocuklarımızın eğitimleri e, çok ön planda. Her türlü imkan onlara sağlanmış durumda. E, bizler de empati kurarak onları anlamaya, algılamaya, onları dışlamamamız gerektiğini özellikle ifade etmek istiyorum.
Evet.
Onlar da içimizden birisi. Nihayetinde üç yaşından sonra genelde bu otizmle ilgili belirtiler ortaya çıkıyor. E, biz otizmli çocukları seviyoruz.
Teşekkür ediyorum Sayın Müdürüm katkılarınızdan dolayı. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Kaymakamım, makamınıza kabul ettiğiniz için bizi teşekkür ederiz. Ee, röportajımızın, röportajımızın konusu, hoş bulduk, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ee, iki Nisan Otizm Haftası ile alakalı sizlere bazı sorularımız olacaktı. İlçemizin yürütmüş olduğu, sizin önderliğinizde yürütmüş olduğu üç adım modelinin özel gereksinimli öğrencilere katkıları nelerdir acaba? Bizimle paylaşır mısınız?
Eğitimde üç adım modeli hem akademik başarıyı hedefleyen, amaçlayan, bununla birlikte öğrencilerimizin yetenekli olduğu alanlarda gelişmelerini hedeflediğimiz bir sistemi öngörüyor. Biz bu kapsamda bilim, edebiyat, müzik, tiyatro gibi çeşitli alanlarda yetenekli öğrencilerimizi belirleyip bunları destekliyoruz. Aynı şekilde otizmli öğrencilerimizin de biz yetenekli olduklarını biliyoruz ve bu alanda onları desteklemek istiyoruz. Yine proje kapsamında öğrencilerimizi bu bahsettiğim alanlarda yine destekleyeceğiz.
Teşekkür ediyorum Sayın Kaymakamım. Bir diğer sorum da e, kaymakamlık olarak ailelerimize, özel eğitim e, çocuğu olan, özel gereksinimli çocuğu olan ailelerimiz için ilçemizde neler yapılabilir? E, bununla alakalı proje düşünceleriniz var mıdır? Bunları öğrenmek istiyoruz. Yani ailelere yönelik özellikle.
Öncelikle otizmin ne olduğu, nasıl bir durum olduğunu iyi bir şekilde anlaşılması gerekiyor. Baktığınız zaman otizm bir eksiklik değil. Aslında bir farklılık. Bunun herkesin öncelikle bu bilinci kazanması gerekiyor. Yine ailelerimizin de bu konuda yönlendirilmesi bizim açımızdan önemli. Biz bu kapsamda çeşitli ziyaretler yapmayı ve bu çocuklarımızı nasıl en güzel şekilde yetiştirebiliriz, bunları anlatmayı ve onlarla ortaklaşa bir çalışma ortaya koymayı hedefliyoruz.
Teşekkür ediyorum Sayın Kaymakamım. Sorularımız bu kadardı. Çok sağ olun katılım gösterdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.